Uygulamamı çalıştırıyorum şu anda. Kodlarım bu şekilde. Uygulamam çalıştı gördüğünüz gibi. Ekranda Smith sayıları görüyoruz. Bu Smith sayılara baktığımızda da kodumuzun doğru olduğunu anlıyoruz. Bu şekilde. Ee, Smith sayısını bir ve iki bin sayılar arasında olacak şekilde değiştirdim. Böylece kodumuzun e, çalışıp çalışmadığını daha rahat, net bir şekilde anlayacağız. Kodumu çalıştırıyorum. Kodum çalıştı. Başka bir sayı girdim. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz ve bir sayıları arasındaki kodu bir çalıştıralım. Veya biri de değiştirebiliriz tabii ki de. beş yapalım bunu. yirmi iki ve yirmi yedi. Kodumuz e, bu şekilde çalışıyor.